Akçaalan Köyü mevkiinde meydana gelen kazada Abant Gölü Milli Abant Gölü Milli Parkı yolunda seyir halinde olan Abdullah Dönmez idaresindeki on dört A A F üç yüz yirmi sekiz plakalı otomobil kontrolden çıkarak defalarca takla attı ve dereye uçtu. Kazada Zeynep D, Ersin Alper Y, Nihat A ve İsa H hafif yaralanırken sürücü Abdullah Dönmez ise ağır yaralandı. İlk müdahalesinin ardından Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Dönmez, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Dört yaralının ise hastanedeki tedavileri devam ediyor.
Evet, şu anda Abant yolunda feci bir kaza meydana geldi. Abant yolu istikametinde.
Toplamda dört erkek bir kadın suçlu.